Kendi dünyasında açığa çıkan her şeyin nedenin ve niçinini kapsamak ya da bunları algılamak yerine önünde olan bütün dünyayı kapsayabilmeyi ister. Kapsamak demek şu demektir: İçine almak değildir, İçinde olduğunu bilmektir. İşte insan her an bu bilişle, hani biliş demek bu ilmi bir bilişten bahsetmiyorum. Biliş demek, örnek veriyorum, ben şu an susadım. Bu biliş bende var ve orada duruyor. Orada duruyor ama ben şu an başka bir dünyada ve başka bir algıda varlık buldum. Başka bir boyutta, yani başka bir dünyada varlığım devam ederken kendi dünyamın içinde, yani Allah sisteminde varlığımın olduğu dünyanın içindeki bedenimin susadığı bilişi de orada duruyor. Ama şu an ben orada değilim. Yani algım orada değil. Size bir sır vereyim. İnsan her an haliyle zamanın içerisinde varlık oluşturur. Örnek veriyorum. Sevmek bir varlıktır. Örnek veriyorum, merhamet, açığa çıkardığın merhamet bir varlıktır. Açığa çıkardığın düşünce, örnek veriyorum, diyorum ki Ayşe şöyle, Fatma şöyle, bak düşüncemi söylüyorum. Düşünce demek zan demek. Yani neden ve sonuç ilişkisi kurarak oluşturduğu bir sistem. Zan. Yani kendi dünyasında o eylemin ya da o karşısında gördüğü bir varlığın sözünün kendi dünyasındaki duruşu aslında bir zandan ibarettir. Ki dünya aklı, yani varlık aklıyla hep bu zanlarımız üzerinde hareket ettik. Karşımızdakinden ne anladıysak o anladığımız üzerine ona yöneldik. O anladığımız üzerine hareketlerimizi ve duruşlarımızı belirledik. İnsan da eğer ki kendisini biliyorsa, kendini bilen bir insan, onun düşüncelerinin kendi dünyasındaki duruşlarını ya da kendi dünyasında açığa çıkan o algısını, zannını açığa çıkarmaz. Çünkü bilir ki açığa çıkarırsa bir varlık oluşturacak ve o varlıkla da zamanda karşılaşacak. Peki burada varlığı hangi anlamda kullanıyorum? Yani varlık, şu bir varlık değildir. Yani varlık olarak bundan bahsetmiyorum. Dünya aklıyla bu bir varlıktır. Dünya aklıyla her şey varlıktır ve dünya aklıyla bu varlığın arkasındaki sır da varoluştur. Ama artık kendini bildiğin andan itibaren varlık dediğin şey insanın halini açığa çıkardığı her hal bir varlıktır. Çünkü açığa çıkarıyor. Bak, ilmi hal. İlmi hal nedir biliyor musunuz? İlmin hale çıkmış. Hale çıkan bir şey bir diğer varlık tarafından, bir diğer insan tarafından görünür ve bilinir ve fark edilir. Dersin ki ne merhametli insan, ne iyi niyetli insan, işte ne öfkeli. Bak, varlık buldu, varlığından bahsediyor. İşte hal demek insanın ortaya çıkardığı an varlığa dönüşür ve varlığa dönüştüğü andan itibaren de zamanda karşısına çıkar. İşte biz anda düşüncelerimiz ve inançlarımızı açığa çıkardığımız takdirde bunlar zamanda bir varlık oluşturuyor ve bu varlık da zamanda bizim karşımıza geliyor. Zaman nedir? Zaman biz durduğumuz halde bizden geçendir. Mesela şöyle düşünün. Ben dünyaya geldiğim andan beri bu vücudun içinde duruyorum. Vücut büyüdü de büyüdü, büyüdü de büyüdü, şekil değiştirdi, sıfatlar edindi, fiilleri açığa çıkardı. Ben onun içinde duruyorum. Ben onun içinde hep duruyorum ama o hep değişiyor. Hücreleri ölüyor, şekli değişiyor, boyu uzalıyor, hastalanıyor, yatıyor, bir şeyler hissediyor. Ruhu var, nuru var, sırrı var, açığa çıkarıyor bir şekilde bir tanesini. Ama ben onun içinde hep duruyorum. Şimdi bu küçük vücut, bir de büyük vücudumuz var. O büyük vücutta dünyamız. İşte biz o dünyamızın içinde de duruyoruz ve dünyamız bizim üzerimizde habire değişiyor. Ama biz dünyamızın içerisinde sürekli hareket ettiğimizi zannediyoruz. İşte ben yapmazsam kim yapacak? Ben düşünmezsem kim düşünecek? Ben gitmezsem nasıl olacak? Ben aramazsam nasıl olacak? Hareket ettiğimizi zannediyoruz. Yok aslında biz bu dünyamızın içerisinde sadece duruyoruz. Ama bizim dünyamız hareket ediyor. İşte biz o dünyayı sahiplendiğimiz için hareket ettiğimizi ve o fiilleri ve sıfatları sahipleniyoruz. Yok, fiiller ve sıfatlar o dünyanın varlığın, o varlığın sahibinin sıfatları ve fiilleri. Ama biz varlığın sahibi değiliz. Bizim bir tane vücudumuz var. Ve o vücudun içinde de kendimizi her an biliyoruz. Şimdi her ne kadar desek ki insan doğmadı, doğrulmadı, doğrudur. İnsan doğmadı ve doğrulmadı. Neden? Çünkü ölmeyecekti. Neden? Çünkü şu bedeni doğar, bu bedeni ondan gider. Bu önce bir varlık olarak değerlendirir, kendini bu varlıkla bütünleştirir ve kendini bu varlık zanneder. Sonra bu varlık olmadığını idrak eder. Sonra bu varlık olmadığını idrak ettiği anda içinde bulunduğu dünyasının aslında kendi olduğunu fark eder ve der ki ben o dünyanın kendisiyim der ve sonra döner dolaşır tekrar bu vücudun içerisine girer ama o dünyanın kendisi olduğu idrakı ve bilişi onda hep vardır. Hani biraz önce söyledim ya, susadığım bilişi bende var ama ben o bilinçte değilim. İşte insan da o dünyasının kendi olduğu bilişinde olur ama algısı o bilişle birlikte açığa çıkar. O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Biz dünyamızın içerisinde sadece duruyoruz ve zamanda da, geçip giden zamanda da o halimizle oluşturduğumuz, zamanın içerisine gönderdiğimiz varlıkları seyrediyoruz. Ve o varlıklar duruyor duruyor bizim karşımıza geliyor. Varlık nedir? Halin maddeleşerek hissedebilir hale, görüntüye dönüşmüş şeklidir.
Varlık budur. İnsan bir varlık değildir. Varlık ve o varlığın arkasındaki sır olan varoluş Allah'ın kendisidir. İnsanın bir varlığı yoktur. İnsan varlığı sadece kullanır. İnsanın bir vücudu vardır ve o vücudun içerisinde her an kendisini bilmek için önce bir uyku haline geçer. Varlığı bilir, o varlığı kendi zanneder, kendi zannettiği varlığı sahiplenerek diğer varlıkları sahiplenmeye çalışır. Çünkü ne kadar çok varlık sahip olursa o kadar kendini zengin ve iyi hisseder. Sonra o kendini iyi hissettiren bütün varlıklar ona sıkıntı vermeye başlar. Ondan sonra o varlıklardan kurtulur ve geri dönüş yolculuğu başlar. Önce edindiklerinden kurtulur, sonra sahiplendiği kendi varlığından kurtulur, sonra kendinin bir varlık olmadığını, aslında bütün varlığın sahibinin Allah olduğunu idrak eder. Sonra fark eder ki kendisi bir varlık değildir. Kendisi insandır, bir bilinçten ibarettir ve bir vücudu vardır ve o vücudu da kendini bilmek için kullanır ve an be an aslında açığa çıkardığı halleri zaman ve mekanda bir varlığın içerisinde seyretmiştir. O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Aslında her şey bir aynadır, varlık bir aynadır. Varlık görünen yüzüyle, görünmeyen yüzüyle, açığa çıkan anlamlarıyla tamamıyla aslında Allah'tır ve bu alemde biz Allah'a bakarak Allah aynasında her an kendini biliriz ve insanın tek bir isteği vardır. O isteği de bir şeye sahip olmak değil, bir şeyden uzaklaşmak ya da özgürleşmek değil. Zaten özgürleşmenin de sahip olmanın da ne olduğunun idrakına varmıştır. Onun tek bir isteği vardır. İşte hep bu birliktelikle, hep bir insanda, hep kendini görmek ve kendini bilmek ister. Çünkü kendini bildikçe algısı genişler, algısı genişledikçe kapsayıcılığı artar. Bu kapsayıcılık algısal bir kapsayıcılıktır. Yani varlıksal bir sahiplenme değil, algısal bir kapsayıcılıktır. Ne kadar algısı genişlerse o kadar kendini bilişi artar ve dünyasında hareket alanı, hani şey gibi düşünün, bir bebeği düşünün, elini kullandıkça hareket etme özgürlüğü artar, ayaklarını kullandıkça hareket etme özgürlüğü artar, vücudunu tanıdıkça kendine olan eminliği ve hareket özgürlüğü artar ve arttıkça hayatını daha kolay idame ettirebilir hale gelir. Sonra yalnız sokağa çıkmaya başlar derken böyle devam eder. İşte insan da böyle büyür ve olgunlaşır. Kendi hakkında, kendi varlığı hakkında ne kadar çok şey bildikçe hayatını idame ettirmesi o kadar kolaylaşır ve kendi dünyasında kapsadığı alan genişler ve kendi dünyası içerisinde, huzur içerisinde.